Arkadaşlar biz BİM'e geldik. Şimdi size okul eşyaları göstereceğiz. Ee, no. Şimdi arkadaşlar çok kalabalık. Arkadaşlar bunları aldık. Arkadaşlar şöyle defterler aldık. Bunların gibi.
Ya
Telli telsiz. Çok ses var. Bunu da aldık. Arkadaşlar defterler alıyoruz. Defterler alacağız. Arkadaşlar şimdi defterlere bakıyoruz. Defterlere bakıyoruz. Arkadaşlar çok kalabalık. Çekemiyorum çok ama çok kalabalık yani. Arkadaşlar şöyle not defterleri aldık. Böyle. Böyle. Yani bunlar doksan altı yaprak mı? Güzel. Arkadaşlar liste yaptık. Oradan bakıyoruz. Yani yoksa aklımızda hiçbir şey kalmıyor. Listeden bakıyoruz. Listeden bakıyoruz. Ben de resim defteri aldık ama en altta göz çıkaramıyorum ondan. Arkadaşlar devam edeceğim. Ee, annem şimdi çizgili iki tane yüz yirmi, bir tane doksan altı getirecek. Arkadaşlar üç aldık. üç aldık o kadar. Arkadaşlar inşallah para yeter, yoksa nasıl alacağız bilemiyorum. Arkadaşlar bunu da aldık. Şunları aldık. Evde daha detaylı göstereceğim. Evde daha detaylı göstereceğim. Arkadaşlar sılık da aldık. Arkadaşlar bunu, bunu da alıyoruz. Arkadaşlar keşke e, Evrin de olsaydı. O da çok mutlu olurdu şimdi. Şimdi Evrin de olsaydı alırdı. Sizle konuşurdu. Arkadaşlar sıraya geçiyoruz.
E, Hep öyle değil.
Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Evrim. Bu da karşınızda gördüğünüz ablam. Arkadaşlar biz BİM eşyaları okullara aldık. Şimdi hepsini teker teker size göstereceğim.
Evet.
Ee, hepsi de BİM. BİM'lerde daha güzel çıkıyor. İlk poşetimiz bu. Başlayalım o zaman. Bu arada kardeşimiz var. Kardeşimiz de var ama o gözükmeyecek.
O da okula gidecek.
Evet. Arkadaşlar böyle bir tane şey var.
Resim defteri.
Evet, bu benim. Böyle. Üçüncü sınıftayım. Belki lazım olur. Böyle. Bunlar biliyorsunuz kardeşimiz falan.
Şöyle gösterelim yine de.
Evet, bunlar yazı defteri.
Hayır, bu alfabe defteri. Bundan üç dört tane var.
Evet. Ee, bu matematik.
Matematikten de bir tane var.
Bu da öyle alfabe. Burayı çekelim hepsine.
Tamam.
Ah. Bu da kardeşimin. Böyle bisiklet sürüyorlar.
O da güzel.
Evet ya, böyle. Bu da şey, resim defteri. Bunu alt alta. Ay.
Uğraşmayın. Neyse.
Böyle bir tane, ay not def, bir tane değil, bir tane değil. Pardon arkadaşlar, bir tane dedim.
Ben göstereyim. Ee, şey, şöyle arkası da böyle.
Bunlar hepsi aynı ama
Çok şirinler.
evet,
Bundan üç tane var. Bir tane de e, şey var.
farklı var. Tam böyle, arkası böyle. Tom and Jerry bu. Diğerlerini bilmiyorum. Bir bakayım. Lones Tunes.
Aynen.
Ha, isimleri yazmıyor.
Tom ve Jerry. Bu sıfır yedi üç. E, bundan iki tane paket aldık.
Evet, iki paket.
Şöyle.
Biz uçlu kullanacağız ablamla.
Kardeşim de e, kalem ha neydi bilmiyorum.
Kurşun kalem.
Ha.
Arkadaşlar bu da kardeşimin beslenmesi çok şirin. Böyle.
Bir göster ama tam görmüyor ama.
Böyle pembe.
Arkaya göster. Dur açma da.
Arkası şöyle. Şöyle zaten biliyorsunuz her zaman.
Açma açma.
Ha, biliyorsunuz. Niye ki?
Ya açmayın.
Neyse, çok uzun olmasın diye ablam diyor kadar. Bunların hepsi de minnak. Buyla ne vardı?
Bir tane daha var.
Ay. Heh. Mavi benim. Bu da kardeşimin. Ee, ablamın sarı var. Ablam e, şimdi göstermek istemez.
Ya şey başka bir yere. Bazılar evde vardı, bazıları da biz aldık yani gereken diye.
Evet.
Evde vardı. Arkadaşlar kuş sesi çok geliyor.
Böyle ve böyle var.
Başka kaleme kırmızı.
Başka kalemi kırmızı da. Bu bize çok sene lazım. Böyle de bir sürü. Ay bunların tatlılığına, şirinliğine bak. İki tane.
Neydi? Adını kurşun kalem.
Bunlar iki tane. Evet. Bunlar da iki tane. Bunlar da iki.
Bu başka kurşun. Tamam. Çok güzel çünkü.
Evet, bunlar çok güzel. Son kalemler gösteriyorum. Ay.
Bu açılmamış.
Ha. Böyle.
Bunu şöyle.
İki tane. Bir kardeşimin, diğeri de benim. Çok göstermiyorum.
İki tane paket yapıştırıcı aldık.
Evet. E, çünkü üç kişi gideceği için iki paket.
Evet.
Ha, bir sürü de silgimiz var.
Çok tatlı. Öbür paketi ben açayım mı şimdi?
Ha?
Öbür paketi ben açayım.
Hangi paket? Bura.
Ha, evet. Onu ben açacağım.
Hayır ya, birlikte açarız. Böyle. Ama sen de bazı şeyleri.
E işte ben de orada kaldım ya.
Dur ben konuşayım. Beraber konuşmayalım.
Tamam.
Zaten kuşlar da bizle konuşuyor. Böyle bunlardan bir, iki, üç, dört. Bunlardan dört tane aldık. İçinde de iki tane iki tane dolu. E, bir tane de farklı almışlar. Şöyle.
Arkadaşlar metal kalemlik.
Evet.
Böyle mavi. Bunun siyahını alacaktık ama yoktu. Ee, biz de lacivert aldık.
Biz ikimiz kullanacağız. Biz ikimiz kullanacağız. Ay ben bunu çok sevdim. İlk defa alıyorum.
Ben de sevdim. Biz de ilk defa aldık.
Evet, bitti.
Öbür, öbürü defterler. Onları da göster.
Şu kardeşimin
Açalım.
açalım. Böyle hiç tabii ayıramayız.
Yırtmayacağız.
Böyle burası.
Bu as, e, boynunu asmak için.
Evet, boyumuzu böyle asmak için. Ben açmayacağım şimdi. Böyle kediler var.
Köpek mi kedi öyle bir şeyler var.
Evet. Ee, bunlar da böyle.
Böyle tut, kapağından tut görürsünler.
Şunu da şöyle tutayım. Şöyle yıldızlar rengarenk. Bir de şöyle gözlük pandalı falan filan var. Şuraya basıyoruz. Part açılıyor. Buradan da içiyoruz.
Ama bilmiyorlar sanki.
Ay biliyorlar da yine de göstermeyeyim.
Buraya koysana yine şeyi.
E şunların hepsini ben şimdi halledemeyeceğim. Aa.
Sonra yapardın, niye şey?
Hı. Bu var.
Bu benim.
Ablamın.
Benim. E, bu yüz yirmili çizgili defter.
Bana tek bir tane lazımdı. O yüzden bana da böyle aldılar. Ee, altmış yaprak.
Bakın. Güzel.
Sosyal bey. Sosyal.
Hayır.
Ablamın.
E, bu e, yüz yirmi yine şey çizgili yine aldık. Defter.
yetmiş iki, bu da çizgili.
Bakayım. Yok, kareli. Bu yetmiş iki e, çi-, kareli.
Ya ama söyledim.
Kareli defter.
Böyle var. Böyle var.
Arkadaş.
Arkadaşlar bu arada ablam çok uzatıyor.
Ya hayır. Ben de anlatmam. Sen böyle diyorsun. Böyle.
E ne diyeyim yani, içine de mi göstereyim, uzun mu olsun?
E, gösterebilirsin.
Ha şöyle iki tane, bir kaç tane böyle, ha, bir tane boşluk var böyle.
Bunu söyleriz.
Hmm.
Arkadaşlar ses, kuş sesi dolayı belki duymuyorsunuz ama yüksek konuşmaya çalışıyoruz. Yüksek konuştuğumuzda da kuşlar e, biz de konuşuyor.
Sanki onların kulağı var ha. Kulağı yok. Böyle. Bu da kaç yaprak? doksan altı yaprak.
Ben bu rengi çok sevdim.
Ablam, abla çok şaşırkan bir renkte.
Ya, bilmiyorum. Turuncu ya.
Çok şaşır.
Bu ne arkadaşlar? İki tane aynı karıştırması için karıştırması için sebebi aldı herhalde.
Ya bu biraz daha yok, bu biraz daha kafamdaki.
Her ikisi de aynı abla. Senin gözünde öyle. Bak. Bakın arkadaşlar.
İkisi de çizgi mi bak?
Şöyle mi bakacaksın abla?
Buraya yazarım adını. Bakın.
Hayır, bu kareli ama o şey.
Şuraya adını yazarım.
O kareli. Ay bu kareli.
Bu kareli, o çizgi.
Evet, ondan anlar artık.
Çantaları da göster.
Son. Bunları şöyle çekelim. Hı. Bu benim. Bunların ikisi de kardeşimin. Böyle.
Bir dur, bir dur. Böyle arkadaşlar.
Evet. Bu da benim çantam.
Bu da
İçi birazcık dolu. Bu da ablamın.
bu kadardı arkadaşlar. Bye bye.
Abone olmayı, tintine basmayı ve